Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 23 Aralık 2021 Perşembe günü günlük Covid-19 tablosu. Toplamında Türkiye genelinde test sayısı 355.753, vaka sayısı 18.771, vefat sayısı 168, iyileşen hasta sayısı 21.605. Aşılamada birinci doz uygulama 56 milyon 753.275, ikinci doz uygulama 51 milyon 321.064, üçüncü doz uygulama 16 milyon 266.937. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın bunlar ilk 10 ilimiz ve mavi renklerde. Elazığ, Ağrı, Bitlis sarı, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise 5.28.